güven ve toplum rızasıyla geldiğini iddia eden, alnım secdededir diyerek bu topluma kutsal değerlerle kandıran bir yönetimin acilen meşru yollarla gitmesi lazım.
Kürsü TV'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nden yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Kemal Albayrak. Bizlerle beraber gündemi değerlendireceğiz. Kemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Kemal Bey, bildiğimiz üzere bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Biden sonunda görüşecekler NATO zirvesinde. Zirvenin ana gündem maddelerinde S-400, ABD'nin YPG'ye desteği, Biden'ın kullandığı özellikle Ermeni soykırımı olması bekleniyor. Şimdi burada merak ettiğimiz soru şu: yeni dönemde Türkiye ve ABD ilişkilerinde bizi neler bekliyor?
Şimdi Nergis Hanım, tabii NATO dolayısıyla Cumhurbaşkanı bir heyet halinde gitti NATO zirvesine. Görüşecekler. Hatta şu an itibariyle de Fransa Başkanı Macron'la bir görüşme oldu. Daha doğrusu yani Türkiye'nin bu diplomatik ilişkilerde elinin güçlü olabilmesi için geçmişini bir incelemesi lazım. Yani şu son iktidarın hakikaten Türkiye gündemine baktığımızda birbirini kovalayan skandalların, acıların, utancın yükselen dozuna toplum olarak bağışıklık geliştirilip duyarsızlaşmakla geçti günümüzde. Yani toplum da öyle bir duyarsız hale geldi. Asla unutulmaz, hafızalarda silinmez zannettiğimiz pek çok şey halının altından ya sanki yeni çıkıyormuş gibi. İşte organize suç denilen kişinin konuşmaları, bunu tabii dünya basında dile getiriyor. Türkiye açısından çevreyi bozma, yeşili yok etme, yükselen gökdelenler, ayakkabı kutuları, talimatla olan yargı, talimat alan yargı, cinayetler, katliamlar, mafya düzeni, soygunlar saymakla bitmiyor. Yani bu iktidarın, daha doğrusu AK Parti'nin bu dönemleri 15-16 yıllık serüveni böyle. Bu sadece Türkiye içerisinde olan hadiseler değil. Bütün dünya çalkalanıyor. Şimdi NATO zirvesine gittin. İnsan hakları problemlerin var. Bu organize suç örgütü ortağı dediğin kişilerin söyledikleri silah kaçakçılığı, silah ticareti, uyuşturucu, Türkiye gibi bir ülkede 10 milyon insanın bağımlı hale getirildi, uyuşturucu düzeni, ne ararsan var. Böyle bir aranın sahibi ve temsilcisi olarak oraya gittiğin zaman Amerika Birleşik Devletleri sana ne diyecek? Ne diyecek? Sen bir NATO üyesisin. NATO üyesi olduğun halde onların orada olan gerekleri yerine getiremezsen onlar o şartları diyecek. Siz biz NATO üyesi misiniz? Evet. Peki S-400 hadisesi NATO ile ilgili kapsamda mı? Değil. Bunlar konuşulacak. Zaten Amerika son Trump'la ilgili biraz kişisel bazda ilişkileri vardı. Sanki Türkiye Trump'ı seçmek için basınıyla, yalcı basınıyla, her şeyiyle Trump kazanır diyerek kendilerini siyasette ona göre hazırladılar. Ne oldu netice? Tam tersi oldu. Biden oldu. Burada Türkiye Cumhuriyeti bir defa baştan bir işi kaybetti. Ya bir memleketin seçimi seni ne ilgilendiriyor? Orası gelse de senin seçime müdahale etse ne olur acaba? Şimdi o kadar yanlışlıklar var ki saymakla bitmez. Biden'la ilgili de bunlardan bir netice çıkacağını ben zannetmiyorum. Elbette ki Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlü bir şekilde çıkması, Türkiye'nin haklarının korunması. Çünkü bizim ana servetimiz bu milletin evladıyız. Bunu korumak mecburiyetindeyiz. Bunun muhalefeti, karşıtlığı, şunu bunu olmaz. Ama bu kafayla yanlış yöne gidilmez. Yani işte doğru yol tespit edilemez. Şimdi göreceksiniz bunları ortaya koyduklarında zaten ellerinde şey var. İşte Ermeni soykırım hadisesi zaten onayladılar. Bunu zaman zaman gündeme getiriyorlar. Türkiye'nin şu anda dış politikada en güçsüz olduğu dönem, ben bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Türkiye'nin hep aleyhine olur. Amerikan ilişkileri hiçbir zaman sağlıklı yürümez.
NATO'dan kopma gündeme gelebilir mi peki bu görüşmede?
Şimdi NATO'dan onu belli çevreler hep diyor da NATO'dan kopma öyle kolay hadisesi değil. Şimdi Türkiye'de pek çok yerde NATO'nun yerleri var. Burada mesela son Kürecik'tir, İncirlik'tir, pek çok yerlerde. Bu bir. İkincisi NATO Türkiye'ye niye girmiştir geçmişte? 1950 küsürlü yıllarda bir Rus tehdidi, daha doğrusu iki kutuplu alandan dolayı NATO'ya girilmiş. Bugün NATO'da buna göre belli şartlar ortaya koymuşsun, kabul etmişsin, gereklerini yerine getireceğim demişsin. Bundan sonra böyle bir NATO'dan çıkacağım, işte çıkıyorum demek hiçbir zaman kimsenin işine yaramaz. NATO da bunu gündeme bile almaz. Çıksan ne olacak, çıkmasan ne olacak?
Şimdi bu plan program işidir. Uzmanların işidir. Oturacaklar, bir karar verecek. Kaç senedir NATO'dasın? Peki NATO'da oyun bozanlık kim yapıyor? Sen elbette ki ben de NATO'nun her hareketine sıcak bakan bir insan değilim. Yanlışlıkları olan bir yer. Ama sen güçlü olursan ekonomide, bilimde, akılda, demokratik alanlarda güçlü olduğun zaman senin de NATO'da söz söyleme hakkın olur. Türkiye bir mafya devleti gibi yönetiliyor. Bak, dünyada kara para dahil, uyuşturucu dahil, silah kaçakçılığı dahil, paralel bir yapılanma dahil, bunlar doğru veya yanlış bilemiyorum, onu yargı belirler. Bunları yargı aklaması lazım. Aklamaz derken yargıyla ortaya konacak. Bu kişiler bak ben suçsuzum, bize iftira atıldı demeleri lazım. Bunlar da kaçıyor. Kaçtığı için bunu dış dünya biliyor, Amerika da biliyor, NATO da biliyor, Avrupa Birliği de biliyor, Rusya da biliyor. Bu bir sır haline getirdi ama iki kişinin bildiği sır sır değil. Yoksa bu kadar kirlilik varken Türkiye'de lağım patladı. Her tarafı lağım sardı. Öyle olunca NATO'dan çıkıyorum, çıkmıyorum. Bu hiçbir Türkiye'nin lehine olan bir kavram değildir. Bunu gündeme bile getirmek doğru değildir.
Kemal Bey, bir de biz artık şuna alışmıştık. Sedat Peker videolarını ve pazar günü bir video yayınlayacağını dile getirmişti. Aslında bu videoyu bekliyorduk genel olarak birçok kişi. Sedat Peker video yayınlamadı. Yayınlamadığı için çok yoğun bir şekilde de Sedat Peker yakalandı veya Sedat Peker öldürüldü. Güçlü bir şekilde bu iddialar ortaya geldi. Sonrasında Sedat Peker bir tweet paylaştı ve ailemin yanına geldim. Başka bir ülkede oradaki kişilerle konuştuğunu, görüştüğünü, şahsım hakkında herhangi bir yakalama ya da bu durumların olmadığını ve açıkçası şunu da söyledi. Süslü Sülü, Mehmet Ağar yine bunlara değinerek onlar dedi benim ve diğer zevatın tamamı benim ahiretliğim, bizde söz namus dedi. Bu söz iddiaların, sözlerin arkasında tekrar durdu. Peki baktığımız zaman Sedat Peker'in yurt dışında bu iddialara hala devam etmesi bizim uluslararası ilişkilerimizde Türkiye'yi nasıl etkiler?
Şimdi ilginçtir. George Martin'in Taht Oyunları diye bir kitabı var. Şimdi iktidar da bu taht oyunları. Bu taht oyunları öyle bir hale geldi ki diğer zamanda konuşmalarımda hep şunu söyledim. Bakıyorsunuz bir ayda bunların kahraman ilan ettikleri daha sonra kırmızı bültenle aranıyor. İşin ilginç tarafı da şu, gerçekten Türkiye bir sırlar ülkesiyken aslında bunları hep dile getirmediler. Organize suç lideri bugün bütün belgeleriyle ortaya koydu, belgeleri sunuyor, şunlar şunlar var diyor, tarih veriyor, mekan veriyor, zaman veriyor. İşte fetö borsalarında kimlerin yararlandığını, OYAK'la ilgili devletin tüm kurumlarıyla bir alet ederek kirli yapılarla ülkede ne tür sıkıntılar çektiğini ortaya koyuyor. Ve enteresandır, bu insana inanma derecesi de toplumda %80'lere ulaşmış. Şimdi yanlış bilgi felaket getirir. Bunun doğrulanması için ne yapmak lazım? Yargının harekete geçmesi lazım. Meclisin harekete geçmesi lazım. Bunların hiçbiri olmadığı için yani diyorlar ki evet bunlar bizde var bunlar, bir panik içerisinde. İçişleri Bakanlığı olsun, Adalet Bakanlığı olsun, üstlerden doğru dürüst bir şey gelmiyor. Ne yapalım dediler. Bunu susturmanın yolları bilemiyorum da yani ben de basından aldığım haberler veya dış basından öğrendiğim büyük ihtimal Peker'in konuşmasından çok ciddi rahatsızlıklar var. Öyle zannediyorum ki bunu engellemek istiyorlar. Engellemiyorlar, aracı sokuyorlar. Oysa şunu yapabilirler. Bizde böyle bir kirlilik yoktur kardeşim. Bunlar hayali şeylerdir. Gerekirse bu adı geçen kurum ve insanlar, temsilciler, düşünebiliyor musun? Bir başbakanın oğlu uyuşturucu ticareti yapıyor diyor. Kara para aklamalar, OYAK hadisesi. Bugün imtiyazlı sınıf, belli bir sınıf diyecek ki bize bunlar atılan bunlar iftiradır. Her türlü şeyi araştırın kardeşim. Meclis araştırması yapın, soruşturma yapın diyemiyorlar. Demek ki bunda bir bit yeniği var. Yani bundan dolayı da bunlar bir tedirginlik, bir panikleme konusu var. Çünkü çok kirlilik vardı. Lağım patladı bile az Türkiye'de. Neler neler halının altından neler çıkıyor. Hangi kurum, hangi imtiyazlı sınıf açısından kurulmuş? Yahu tankla diyor, tankla gidildi. Tankla bir adamın üzerinde olan bir malı alıyorsun. İşte onun kızı açıklamalarda bulunuyor Amerika'dan. Bu adam bir başka ülkeye kaçıyor. Zaten bunların bir özelliği var. Çok rahat. Bugün kahraman dedikleri, bayrağın altında cari açık bunlar kapatıyor dedikleri hepsi kırmızı bültenle aranıyor. Herhalde sırada bunlara gelecek. Onlar da bunları deşifre ediyor. Yani kirlilik hiçbir zaman bunlara fayda sağlamaz. Yanlış bilgi felakete götürür. Bunların tamamı yanlış bilgi veriyor. Yanlış basın yanlış çünkü ya bir Ziraat Bankası'ndan bugün bunlara en yakın medya grubu 700 milyon doların üzerinde bir kredi alıyor. Geri ödemedi diyor. Bankada diyor ki biz almadık. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir devlet memuru gitsin 20 milyar lira çekmek istesin ihtiyaç için pek çok önüne şey getirirler, talep getirirler.
Şu kefilidi, maaşını, bodronu, ya böyle bir ahlaksız yapı olabilir mi devletin kurumlarında? Yani devletin kurumları kalmamış. Devlet adalet devletinden çıkmış, böyle bir devlet olmaz. Devlet tamamen bir intikam aracı da kullanılıyor, bir soygun aracında kullanılıyor. Efendim bir organize suç örgütünde kullanılıyor, VIP çeteler oluşturuyor. Bunlar iyi bir şey değildir. Hukuk devletlerinde bu iş olmaz. Enteresandır. Siyaset doyurma alanından çıkmış. İmtiyazlı sınıfı doyurma alanı haline gelmiş. Yani fakir, fukara, aç, dükkan kirası ödeyemiyor, doğalgaz ödeyemiyor, icralıklar alabildiğine artmış, kavgalar, intiharlar, ölümler, yani bunlar olurken belli bir azınlık grubu devleti sülük gibi emiyorlar. Hane halkı vergileriyle 80 milyon insanın hepsinden hakkı var, zehir zıkkım olsun, bunları doyuramıyor. Bunu ancak adalet temizler. Bağımsız yargı temizler. Bunların akıbeti kötü. Maalesef böyle bir durum.
Peki, evet.
Bunların burada akıbeti kötü olan dışarıda senin bir itibarın olabilir mi? Mümkün değil. Mümkün değil. Yalvarıyorlar dışarıda. Çünkü suçlular. Aydınlatamıyorlar ki. Ne diyecekler? Bizde böyle bir şey yok mu? Dış istihbaratın elinde bilgiler var. Rusya'nın var, Almanya'nın var, Amerika'nın var. Önüne koyuyor. Hangi davayı savunabileceksin? Böyle bir dava, haklı davanı savunabilir misin? Onun için kirlilik seni bazı anlaşmalarda her türlü taviz vermeye zorlar. Nitekim de dış politika çıkar amaçlıdır. Hiçbir değerin yok. Hiçbir ülkeyle, bir Katar vardı. Katar'da bir soygun yapan kişiyi şu anda içeri aldılar.
Evet.
Bizim insanlarımızla en çok ilgilendikleri kişiydi. Yani itibarın yok senin. İtibarın bunlardan dolayı yok. Açık fikirli değilsin, saydam değilsin, teftiş yok, denetim yok. Tek adam rejimi iki dudağın arasında nedirse o oluyor. Bunlardan dolayı dışta itibarın olmaz. Bugünkü görüşmeler de bana göre öyle çok olumlu geçecek kanaatinde değilim. Keşke ülkenin yararına, menfaatine olan hadiseler olsa biz de memnun oluruz.
Peki, merak ettiğimiz bir konu daha var. Sedat Peker'in tüm bu iddialarına bakıldığı zaman, yani bizim toplumumuza nasıl bir etkisi olur, sandıkta özellikle nasıl bir etki yaratır, AKP'ye ciddi bir oy kaybı yaşatır mı?
Şimdi toplum yönetim sorununu çözmeden hiçbir sorunu çözemez. İşin doğrusu toplum yönetim sorunundan muzdarip.
Toplumun bunda rızası yok. Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki veya iktidar mensubu pek çok arkadaşlarımızla da görüştüğümüzde gerçekten onlar da inanmaya başladı.
Hı hı.
Bazı şeylere inanmıyorlardı. Ama bunların sessizliği, bunların bu işlerden kaçması ve beraber çalıştığı insanların bunları dile getirmesi, hatta hatta bazı işteki milletvekillerinin bile mırıldanması toplum nazarında her geçen eksiye doğru gidiyor. Daralıyor, sevgi gittikçe daralıyor, nefrete dönüşüyor. Onun için bu ileriki günlerde bu toplum bazen durur durur, yeri zamanı gelince dersini verir. Toplum çünkü %80'i bu bilgilere inanıyor. Bu büyük bir rakam. Diyor ki ben inanıyorum diyor.
Hı hı.
Peki inanmayan kesim %10'lar civarında. Nedir? Bu da şartlı insanlardır veya bir çıkarı vardır, bir menfaati vardır. Bir efendim devamlı AK Parti'den sebeplendiği, kamu kaynaklarından rant sağlayan kesim vardır. Bunlar normal, inanmayabilirler. Ama toplum buna inanıyor. Bunun çözümünü de şu anda mevcut iktidarın yapması lazım. Bağımsız yargının. Ama hangi bağımsız yargı? Bağımsız yargı da girmiş maşallah bu işlerin içine. 60 milyar dolarlık otelde. Ya böyle bir şey olabilir mi? Nedir böyle bir şey? Yani acaba şimdi bu kendileri bu cenneti yaşarken biraz da çöplükte ekmek toplayan garibana yaşatsalardı. Su parasını ödeyemeyen, askere çocuğunu gönderemeyen parasızlıktan, kitabı alamayan, tableti alamayan, sürünen insanlara gönderselerdi olmaz mıydı onlar? Bunlar haram obezleri, doymazlar doymazlar. Diyorum ya Muhittin Arabi gibi bu harem obezleri aynı denizden suyu içenlere benzer. İçtikçe susar, susadıkça içer. Bunlar bu hali.
Evet. Kemal Bey, programımızın sonuna geldik. Gündemimizi değerlendirdiğiniz, sorularımızı da cevapladığınız için size teşekkür ediyorum. Son birkaç cümleniz varsa onları da alalım.
Biz teşekkür ediyoruz Nergis Hanım. Maalesef güven ve toplum rızasıyla geldiğini iddia eden, alnım secdededir diyerek bu topluma kutsal değerlerle kandıran bir yönetimin acilen meşru yollarla gitmesi lazım. Ben her yerde de şunu söylüyorum. Bu iş örtülecek, üstü kapatılacak bir şey değil. Muhalefetteki insanlar ayrıştırmadan, demokrasiye inanan, akla, bilime, hukuka inanan insanlar her yerde köy köy, kasaba kasaba, il il kesip bu rezaletleri anlatmaları lazım. Boş durmayacaklar. Öyle beyanatlarla olmaz. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki meclis muhalefet orayı terk etmeyecekler bu iş aydınlanana kadar.
Bir hafta olsun, gerekirse 10 gün olsun, buna aydınlatana kadar burayı terk etmeyecekler. Türkiye pisliğe bulaştırdılar. Temiz bir tarafı kalmadı. Her taraf lağım patladı. Ve hem içte hem dışta yaşanılamaz bir Türkiye haline getirdiler. Bizim burası kaderimiz olduğu için biz hukukla, adaletle, bilimde yaşanır bir Türkiye'nin oluşması gayretinde olacağız. Bunda da kararlıyız. Türkiye'de herkes bunun üzerinde durması lazım.
Kemal Bey, çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum Nergis Hanım.
Siyaset Kürsüsü'nden bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere.